I can't do nothing with you.
Merhaba canlar ciğerler, İzmir'deyiz. Canım karım, kızlarım ve oğlumla birlikte İzmir Saat Kulesi'nin önündeyiz şu an.
Evet.
Bugün buraları biraz gezeceğiz. Az önce vapurda dedik ki biraz İzmir Körfezi görüntüleri çekelim dedik ama yanaşamadık. O arka kısma yanaşamadık. O kadar kalabalıktı ki herhalde okullar kapalı olduğu için herkes İzmir'e gezmeye gelmiş olabilir muhtemelen.
Evet, Kasım ara tatildeyiz şu an. Havalar çok güzel. İnsanlar gezmeye çıkmış.
Biraz martılar simit atalım dedik ama o da olmadı.
Simitler benim atmadım. Atamadım çünkü.
Simitleri iyi çünkü. <laughs> Evet, şimdi e, meydandayız. Saat Kulesi'nin yanındayız. Biraz sonra konak e, istikametine doğru aralardan gideceğiz. Biraz dolaşacağız. Güzel görüntüler olursa sizlerle paylaşacağız. Haydi bakalım şimdi.
Evet, İzmir Saat Kulesi buradan Abdülhamit Han tarafında yirmi beşinci yıl dönümü anısına inşa edilmiş. Mimarı gördüğünüz gibi yine bir İtalyan sanırım bu. Bir kısım İzmir halkının bağışlarıyla karşılanmış. İşte o eser bu. Ee, son dönem Osmanlı eseri gördüğünüz gibi. Evet, yıllardır e, İzmir'e e, gelir gideriz, görürüz. E, üç aşağı beş yukarı meydanda çok büyük bir değişiklikler yok. Şurada bir, e, bir şey varmış. İzmirli olmadığımız için bilmiyoruz ama. Konak Meydanı'nın simgesi haline gelen Hükümet Konağı'nı eminim hepiniz hatırlıyorsunuzdur. İzmir'in düşman işgalinin kurtuluşunun simgesi haline gelen bu hükümet konağına Türk askerinin bayrağı nasıl çektiğini, işgalci Yunan devletinin bayrağını gönderden nasıl indirdiğini büyük bir gururla hepimiz zamanında mutlaka bir yerlerde izlemişizdir. Burada bir mescit var. Bu da yıllardan beri Konak Camii olarak efendime söyleyeyim yerini alan Çinlerle süslü. Evet, canlar ciğerler şu an girdik. Nereden girdik? Hükümet Konağı'nın yanından hemen konağa doğru girdik bakalım. Çoluk çoğun balanla birlikte. Ekonomik krizin dip yapmış olduğu memleketinde maşallah bütün cadde sokaklar, kafeler, efendime söyleyeyim A V M'ler, efendime söyleyeyim hepsi dolu. Hepsi dolu.
Kalabalık ya.
Kuru kalabalık diyorsun. <laughs> Evet, olabilir bilmiyorum ama herkes burada. Almıyorsa da geziniyor. Evet, Antep'teki almacı pazarı gibi değil mi? Ya artık hemen hemen her yerin bu tip yeri var galiba değil mi?
Her yer aynı bence zaten.
Evet, her yerde tip çarşılar, pazarlar var. Toplu halde çoğu yerde.
Hayır, şey yok. Ay var orada. Anne.
Diyor ki <laughs> kaç para dedi? doksan lira dedi. Abi benim iki yüz liram var, o zaman yüz on liram kalır ama kalmaz, o zaman çok gider.
Şeyi.
Param var, pulun var. İstediğin gibi harcayabilirsin paranı. Ne oldu bebiş? Nasıl yok? Harçlığın yok mu? Harçlığın yok mu?
Ama hepsi çok pahalı.
Paran yok mu? Alsana canım. Ama diyor hepsini harcamış olurum o zaman. <laughs> İstediğin kadar alabilirsin kızım. Yettiği kadar paranı alabilirsin. Yiğit kızı çıldırtacak bak şimdi içeride. <laughs>
Sonra hiçbir şey almadan çıkacak.
Yiğit karar veremediysen hadi babacım bekliyoruz.
Anne
Evet, baharatçılar, turşucular, efendime söyleyeyim, incikçiler, boncukçular. Güzel, ortam güzel. Fiyatlar ne alacağınıza göre değişiyor. Pahalı, pahalı, o da pahalı. Bakayım, aa o da pahalı. Ama kalabalık yerinde. Evet, şu an Kızlar Ağası Hanı'nın yanındaki Kahveciler Sokağı'ndayız.
Çok güzel. Ha, Azra burada varmış bak o şeylerin çeşitleri.
Evet, şu an Kızlar Ağası Hanı'na girdik sanırım.
Bak gösteriyor bir şey. Bak işte Kızlar Arası Hanı diye gerçekten böyle bir yer var yani zamanında. Kayseri'de girmiş miydik biz böyle bir yere?
Hatırlamıyorum.
Annene eşarp almıştık hani.
He, o bura, Bursa değil miydi orası ya?
Bursa'da mı girdik?
Bursa'daydı. Erdal'larla birlikte gitmiştik.
Ha, o zaman Bursa. Yani böyle bir yere çıkmıştık.
Çok güzel değil mi? Evet canlar yerler, şu an Kızlar Ağası Hanı'ndayız. Çoluk çocuğumla birlikte biraz dolandık. Bir bardak çay içeceğiz. Ardından Karşıyaka'ya tekrar geri geçeceğiz. Güzeldi diye umuyorum. Nasıl geçti günün hayatım?
Harika geçti. Bak şu mavi derili takımı istiyorum. Ama altı elbise.
Mavi.
<laughs> Etek olur.
Evet, deri mavi elbiseyi istiyorsun. He. <laughs> Yiğit oğlum hayırdır oğlum, Ç- çaya susamış gibisin ya. Bu ne ya? Sanki gören de tiryaki zanneder. Şekerim. Senin için nasıl bir gündü? Ne aldın bugün?
Cüzdan aldım.
Cüzdan aldın. Hani nerede cüzdanı? Göster bakalım aldığın cüzdanı. Evet. Neden özellikle kedili?
Hoşuma gitti.
Yiğit sen ne aldın? Hmm. Sen ne aldın hanımım?
Kendi çayımı bitirdim. <laughs> Seninkine geçtim. Baktım içmiyor.
Afiyet olsun.
Kocam bunu aldı.
Peki. Evet, en köşeyi kaptınız çocuklar.
Gittim yattım buraya kapısınlar diye.
Azra kimse kapmasın diye koştur koştur bu sefer geldi yattı en başa.
Aynen. Bu da benim martım.
Tekrardan hareket ettik. Nereye doğru gideceğiz? Ee, Karşıyaka'ya geri geçeceğiz. İzmir e, gezimizi böylelikle tamamlamış olacağız.
Ama bir daha gelelim.
Bir daha gelelim.
Woohoo.
Tamam.